Efendim merhabalar. Dünya durdu. Avrupa Şampiyonası'nı konuşuyor. Neredeyse uluslararası ilişkileri bile gölgede bırakacak kadar muhteşem, heyecanlı, tempolu, güzel futbol oynanan, çok fazla kart görülen, çok fazla son dakika golüyle maçların döndüğü enteresan bir turnuva izliyoruz. Çok böyle favori gibi gelen büyük ekiplerin döküldüğü, Almanya, İspanya ve kısmen Fransa hariç, İngiltere'nin, Hollanda'nın, e, İtalya zaten elendi, doğru düzgün top oynamadıkları ve İsviçre gibi, Avusturya gibi Türkiye elenmiş olmasına rağmen sürpriz ekiplerin çok güzel top oynadığı, yukarıyı zorladığı, hatta Gürcistan'ın bile çok güzel top oynadığı, çok güçlü ekipleri zorladığı, hatta yendiği heyecan dolu bir turnuva izliyoruz. Şimdi siyaseti bir tarafa bırakıp hep içimde kalmış futbol yorumunu yapmak üzere bugün yayınımın en az yarısını bu konuya ayıracağım. Biraz Türkiye'ye fokuslanmak istiyorum. Maçtan da bahsedeceğim. Türkiye bir futbol geleneği geliştirebilmiş bir ülke değil. Bunun sebebi şu, Avrupa'da yaşayanlar çok iyi bilir bunun sebebini. Burada her köyde, her kasabada bir futbol takımı var ve bacak kadar çocuklar alıp yetiştiriyorlar. Kabiliyetli bulduklarını çok iyi takımlara geçirip eğitimlerine devam etmelerini sağlıyorlar. Yani bir futbol endüstrisi var. Tıkır tıkır işliyor ve sizin gurbetçi dediğiniz ama aslında Avrupalı Türkler olan kitlenin çok büyük bir kısmı bu kulüplere ilgi gösteriyor. Ve şunu itiraf edelim, Türk milli takımı belki de son otuz senedir ağırlıklı olarak burada yetişmiş çocuklardan inşa ediliyor. Hatta dört büyük kulüp bile işte sırf bu gurbetçi ailelerin çocuklarını tarayıp gezip nasıl takımımıza takviye yapabiliriz, yerli statüsünde onları oynatabiliriz diye buradaki gözlemcilerle anlaşıyorlar. Yani hazıra konuyorlar arkadaşlar. Kendi seksen milyonluk ülkesindeki lisanslı futbolcu sayısı beş altı milyonluk ülkedeki lisanslı futbolcu sayısına eşit olan bir ülke utanması gerekiyor. Bu kadar futbolun sevildiği, bu kadar futbola bütçenin, paranın ayrıldığı ama bu kadar az kaliteli futbolcu yetiştirebilen nüfusuna oranla çok az ülke vardır. Dolayısıyla burada gurbetçilere bir ekstra teşekkür etmeniz gerekiyor. Hep o eleştirdiğiniz, kritik ettiğiniz ailelerin sabırla, ısrarla çocuklarını yetiştirmesinin verimlerini topluyorsunuz. Peki Türkiye turnuvada ne yaptı? F grubunda Portekiz'e karşı çok kötü top oynadı Türkiye. Onun dışında genel hatlarıyla tempolu, beğenilen, heyecan verici bir e, görüntü sergiledi. Oturmuş bir takım değil. İlk maçlarda büyük defans zaafları verdi. Stoperleri yok. Bir işte Bardakçı var, fena değil. E, dünya çapında bir stoper diyebileceğimiz, dünyanın önde gelen takımlarında oynayabilecek bir stoper. Onun dışında ön plana çıkan futbolcular var başarılı bireysel kabiliyetleriyle. Ama grupta gösterdiği performans böyle açık ara yukarıyı zorlayacak bir performans değildi. Ben açıkçası teknik direktörü de beğenmiyorum. Santroforsuz oynamasını kabul etmiyorum. Bir şekilde Türkiye buraya kadar geldi. Elde edilen bir başarı var. Ama belki de işte daha santraforlu, daha sahaya iyi yayılabilen, daha iyi taktik alabilen bir takım daha az stresle, daha insanları sıkıntıya sokmadan buralara gelebilecekti. Eksik gördüğüm bir başka şey şu: iki sıfır öndeyken Avusturya baskı yaparken çok fazla top kaybetti Türkiye. Neden? Hep uzun toplarla çıkmaya çalıştı. Set hücumuna geçmedi, oyun kurmadı, sahaya yayılayım, birazcık zamana oynayayım taktiğini gerçekleştiremedi. Bu taktiği gerçekleştirebilecek oyuncu değişikliklerini de teknik direktörün yapmadığını düşünüyorum. Genel olarak kuraya baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin içinde bulunduğu ilk on altıyı kastediyorum. Taraf ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. İki taraf var. Daha basit takımların, görece daha basit takımların olduğunu ve Türkiye'nin Hollanda'yı elemesi halinde finale kadar yükselme opsiyonun olduğunu söyleyebiliriz. Yani finale kadar yükselme opsiyonunun hep masa üstünde olduğu bir yerde duruyor. Neden söylüyorum bunu? Karşı tarafta Almanya, İspanya, Fransa var. Bunların üçü en büyük favori. Muhtemelen, büyük ihtimalle Almanya-İspanya maçını kazanan takımın şampiyon olma olasılığı çok yüksek olacak. Final oynayacağını garanti edebiliriz. Muhtemelen yine Fransa ile oynayacaklar. Maçlara bakın bu tarafta. Diğer tarafta oynayacağınız belki en güçlü rakip İngiltere. İngiltere dökülüyor. Milli takımının kalitesi yok. Bir ekip oyunu ortaya koyamıyorlar. İşte Bellingham başta olmak üzere iki üç tane bireysel yeteneği çok üst seviyede olan futbolcuları var. Onun dışında gösterebildikleri bir performans, seyir zevki, tempolu, baskılı bir futbol yok. Yani Türkiye şanslı bir cephede yoluna devam ediyor. Bunu söylememiz gerekiyor.
Dünkü maçta, yani Avusturya maçında Türkiye çok iyi bir savunma yaptı. Çok iyi bir savunma yaptı. Diğer maçlarda verdiği savunma zaaflarının hemen hemen hiçbirini göstermedi ve bunu Mert Günok'un muhteşem performansı taçlandırdı. Mert'le birlikte sahanın en iyileri Melih ve Ferdi'ydi. Ferdi belki de turnuvada şu ana kadar en iyi topu oynayan futbolcu diyebiliriz. Turnuva bittiğinde dünyanın önde gelen on kulübünden birine gidebileceğini düşünüyorum. İnanılmaz disiplinli, en çok koşan on iki nokta iki kilometre koşmuş Avusturya maçında, bu bir rekor. Zaten belki bazılarınız görüntülerini görmüştür. Maç bittiği saniye yere serildi çocukcağız. İnanılmaz bir görüntüydü. Bunun dışında taktiksel olarak Türk takımının iyi yönetildiğini düşünmüyorum. Yani çok daha iyisini yapabilecek bir potansiyel yok bu kadroda. Ama daha az stresli, daha mantıklı bir top oynayabileceğini düşünüyorum. Sadece altı şut atabilmiş Türkiye. Bu çok az. Avusturya bu kadar favori gösterilen, bu kadar iyi top oynayan Avusturya neden Türkiye'ye karşı kaybetti? Şundan dolayı Avusturya kendisine karşı açık futbol oynayan, baskılı futbol oynayanlara karşı kontra atakla, seri hücumlarla karşılık verip maç kazanabilen bir takımdı. Türkiye çok erken bir gol atıp kapanarak Avusturya'nın tüm ezberlerini bozdu ve onun maç kazanamayacağı bir taktik düzenine geçti. Mert Günok'un gösterdiği performans, Peter Schmeichel'in, Gordon Banks'ın gösterdiği performansı hatırlıyor. O son saniyelerde maçları kurtaran büyük kaleciler e, fotoğrafını veriyor. Bu tempo, bu tempo Türkiye devam eder ve Mert Günok da bu temposuna devam edebilirse onun da çok büyük ekipler tarafından talep edileceğini, Beşiktaş'tan isteneceğini tahmin ediyorum. Şimdi bunu gölgeleyen ne oldu? Merih Demiral bozkurt işareti yaptı iki eliyle. Bazılarınız belki biliyordur. Ülkücülük, bozkurt işareti ve bu hareket Almanya'da yasaklanmış bir hareket. Marjinal bir sağ örgüt olarak algılanıyor ve Alman İçişleri Bakanı bu işlerden çok anlayan Faeser hem Almanya'daki Nazilere karşı mücadele eden hem de tüm marjinal gruplara karşı mücadele eden bir İçişleri Bakanı olarak ünlenmiş bir bürokratken, adını hiç kimse bilmezken İçişleri Bakanlığı'na getirilmiş bir isim. Parlamenter sistemlerde bu çok sıklıkla görülen bir şey değildir biliyorsunuz. U E F A'yı hareket etmeye davet etti ve Merih Demiral hakkında soruşturma başlatılmasını istedi. U E F A'nın disiplin yönetmeliğine göre Merih Demiral'a iki maç ceza bile gelebilir. Şimdi bu dramatik bir şey. Türkiye'nin iki golünü atmış.
Takımın en iyilerinden bir adamın gereksiz bir hareketle buraya düşmüş olması, bu duruma düşmüş olması ve tüm Avrupa basınında, dünya basınında maçın konuşulması gerekirken bu siyasi karenin ön plana çıkartılmış olması gereksiz, yakışıksız bir davranış. Dışişleri Bakanlığı açıklama yapmış, Alman Büyükelçiliğini davet etmiş, işte Bozkurt işaretine soruşturma kabul edilemez demiş vesaire. Bunlar Bahçeli'nin gönlünü yapmak için atılan hamleler, bunun dışında hiçbir karşılığı yok. Belki beklemiyordunuz ama futbol hakkında bu dolu dolu ve tempolu yayını yapmasaydım içimde kalacaktı. Twitter'da beni takip edenler fark etmişlerdir. Maçları çok sıkı bir şekilde yakından takip ediyorum. Neredeyse maç kaçırmadım. Futbol izlemekten, hakemlerin ön plana çıkmadığı bir ortamda futbol izlemekten çok büyük zevk alıyorum. Onun için uzun zamandır Türkiye Ligi'ni takip etmiyorum. Ya da çok uzaktan uzağa takip ediyorum diyeyim. Şimdi NATO zirvesi öncesi Erdoğan Astana'ya gitti ve Astana'da Putin'le bir araya geldi. Bu enteresan bir buluşma. Bir kere NATO zirvesi öncesi Putin'le görüşüyor olmak Türkiye'nin NATO'da elini artırmaz. Türkiye'yi sadece NATO'da demir attığı ikinci sınıf bir NATO üyesi statüsüne daha fazla yakıştırır. Bunun dışında bir şey olmaz. Bu bir dış politika stratejisi olamaz. Bu soğuk savaşın bayatlamış bir taktiğinden başka bir şey değildir. Yani Erdoğan, ben NATO içindeyim ama orada bazı kararlar almak zorunda kalabilirim ama gelip şu dostum Putin'in önce gönlünü alayım hamlesi yapmış. Aslında bu Türk dış politikası açısından Türkiye'nin nasıl bir durumda olduğunu, kendisine bir blok bile bulamadığını, her blok arasında dans etmeye çalışan ve hiçbir bloğun içinde olamayan konuma düştüğünü gösteriyor. Erdoğan'la alakalı işte bu NATO zirvesinden sonra dış politik bir analiz yapacağım size. Ama bugün enflasyon açıklandı. ENAG enflasyon verilerini açıkladı. Aylık enflasyonun dört nokta yirmi yedi, yıllık enflasyonun ise yüz on üç nokta sıfır sekiz, yüzde yüz on üç olduğunu açıkladı. Ve son altı ayda düşüş eğiliminde olan son altı aya baktığımızda da ortalamanın yüzde kırk bir olduğunu işaret etti. Yani enflasyon evet düşüşte ama hala hazırdaki yıllık enflasyon yüzde yüz on üç, aktüel olarak da içinde bulunduğumuz aylarda bu yüzde kırk olarak hissediliyor. Şimdi böyle bir ülkeyi yöneten Erdoğan, belediyeler halk ekmeğe, suya, şuna buna zam yapınca çıktı, zamları sizler yapıyorsunuz diye kritik yaptı ve belediye başkanlarını yine toplumun önüne koydu. Bu haberi benimle bir akademisyen arkadaş paylaştı ve dedi ki ya bunun bir karşılığı var mı? Evet, bunun bir karşılığı var.
Birçok sokak röportajında görüyorsunuz bu malın bir alıcısı var. Erdoğan'a toz kondurmak istemeyen ve sürekli günah keçisi arayan kitleler için bu eşi benzeri bulunamayacak derecede değerli bir açıklama. Siz gülüp geçebilirsiniz, biz burada eleştirebiliriz. Ekonomiden, enflasyondan, hayat pahalılığından, satın alma gücünden birazcık anlayanlar bunun ne demek olduğunu çok iyi bilir. Ama bilmeyenlerin güven üstünden, Erdoğan'ın söyledikleri üstünden Türkiye okumalarına devam edecekleri için Erdoğan o kitleyi hiç es geçmiyor. Onları isteyecek şekilde ara sıra böyle yemliyor. Hani ben şey benzetmesini yapıyorum. Anne kuş yuvaya geldiğinde gözleri açılmamış, gözleri kapalı yavrular şöyle beni doyur diye ağızlarını açar ya. İşte öyle bir kitle var Türkiye'de. Son olarak şunu söyleyeceğim. Joe Biden Trump karşısında bir duelloya çıktı ve rezil oldu. Sağlık şartlarından dolayı soruları anlamayan, belki duyamayan, cevap veremeyen bir tablo sergiledi. Amerikan kamuoyu büyük bir şok yaşıyor ve Amerikan tarihinde bir ilk gerçekleşiyor. Kendi partisinden çok önemli aktörler çıkıp başkana, başkanlık yarışından çekilmesini rica etmeye başladılar. Yani Kasım'a kadar çok az zaman kaldı. Trump'ın karşısına başka bir rakip çıkartıp seçimi kazanabilmenin yolunu arayan demokratlar içeride Kılıçdaroğlu'yla içine düştüğümüz aciz durumu yaşamak istemiyorlar. Özgür ve demokrat bir ülkede çıkıp bunu söyleyebilmek ve belki de netice alabilmek mümkünken Türkiye'de bunun mümkün olmadığını kanımız donmuş bir şekilde bile bile, göz göre göre ürperdiğimiz bir finale gitmek zorunda kaldık. Evet, milli takıma Hollanda maçında başarılar diliyorum. Bakarsınız gücümü toplarım, zaman bulurum, bilet bulurum. Ben de atlayıp gidip maçı izleyebilirim. Henüz karar vermedim ama her halükarda ekran karşısında maçı takip edeceğim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.